Az aç. Heh, kenardan aç.
Ha oraya da girin. Bak bak. Nereye? Gel buraya.
Tamam, tamam. Girme. Al öne.
Yunus abi. Gel gel. Araya gir.
Atın geminde tut. Ha. Yok yok, hayır sakin dur. Yok, vurma vurma.
Ses kontrol, ses deneme.
Buraya bak, buraya. Atın kafasına bak. Şey Ansar.
Ergin Başkan nerede?
Vereceğiz, vereceğiz. Olay ver ya.
Facebook'a girsene bir. Facebook'a girsene. Benim sayfaya gir. Celal Aşkale.
Celal Bey tamam.
Ses kontrol. Onur Kırbaş. Onur Kırbaş.
Var mı ya? Benim paylaşmış mı? Celal Aşkale değil. Çık oradan.
Abi yedek olması lazım.
Hepsini kullan, hepsini açın toplarız ya.
Abi çıkarın verin yetmez cirit.
Tamam. Gel. Onu koyacağım ben. Alan bunu. Bunu al. Şöyle güzel tut. Parmaklarına dikkat et.
Bana vurmaz. Ben alışmış. Sen çekmiyor musun?
Sessiz ol.
Niye?
Sessiz ol. Sessiz ol.
Sessiz ol.
Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri, ilçemizin düşman işgalinden kurtuluşunun 106. yıl dönümü münasebetiyle Bursa Atlı Spor Kulübü ve Aşkale Atlı Spor Kulübümüz bir dostluk müsabakası düzenlediler. Yanımızda Bursa Atlı Spor Kulüp Başkanımız, sevgili hemşerimiz Muharrem Kılıç. Abi öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir gün, güzel bir coşku. İlçemize de tekrar hoş geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Aşkale'mizin düşman işgalinden kurtuluşunun 106.
Biraz yakına gelirsek. Yıl dönümü.
Kutlamalı yıl dönümünden dolayı bu organizasyonu sağlayan belediye başkanımız ve Suat başkanımıza teşekkür ederiz. Bizler de hemşehrilerimizle buluşmaya geldik buraya. Kaynaşmaya geldik. Buna vesile olan CİRİT veya sizler tanıtım yapan bütün herkese teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Ve hemen yanımızda Aşkale Atlı Spor Kulüp Başkanımız Sayın Suat Kırkpınar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzel bir müsabaka olsun. Kazasız belasız.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Bugün ilçemizin 106. Kurtuluş Yıl Dönümü. Neler söylemek istersiniz?
Erzurum'un Aşkale ilçesinin bugün Düşman işgalinin 106. yılının kurtuluş yıl dönümünde değerli misafirlerimiz Bursa Atlı Spor Kulüp Başkanımız Muharrem Başkan, Ergin Başkanım ve Bursa halkının buraya davet ettik. Burada emeği geçen Ahmet Yaptırmış Başkanımız, Kaymakamımız, bütün eş, dost, akrabalarımız ve çevremiz ve ilçemiz olarak hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum başkanım. Kazasız, belasız inşallah. Sayın Başkan, tabii ki buyurun.
Size bir şey belirtmek istiyorum. Bursa Atlı'da, Bursa gibi bir yerde bu gençlerin yetişmesine sebep olan rahmetli Maksut Gürel, şimdiki başkanın babası, Allah rahmet etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Bu gençlerin yetişmesine Bursa gibi bir yerde kolay değil. Allah ona kanı kanı rahmet etsin.
Amin.
Amin. Sağ olun, var olun.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ederiz size.
Sizler de tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Değerli dostlar, canlı yayınımız başlıyor. Sizlerden ricamız lütfen canlı yayınımızı paylaşınız. Aşkale'nin, Erzurum'un Aşkale ilçesi, batıya açılan penceresi ve en güzel ilçesi Kurtuluş törenleri. Bugün 106. düşman işgalinden kurtuluşunu kutluyoruz. Sabah güzel bir bayram yaşadık. Coşkuyla yaşadık. Bu coşku Cirit'te devam ediyor. Kazasız belasız başkanlarımıza da başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Her şey çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Abi başarılar diliyorum. Kazasız belasız. Sayın Başkanım, Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun Celal Bey.
Tekrar hoş geldiniz. O zaman ne diyoruz efendim? Bol bol paylaşım bekliyoruz. Cirit başlıyor.
Bu arabanın üstüne inşallah. Biraz çocuk yönü. Şimdi ben çıkayım oraya sallayayım.
Seni de çekilem ağabey. Ozan'ım hoş geldin. Çektim hacı. <laughs> Hoş geldiniz. Kazasız belasız inşallah.
Gelmez. Ucundan tut fırla.
Allah kolaylık versin. Kazasız belasız inşallah. Selamünaleyküm. Hacım hoş geldin. Sefalar getirdin ilçemize.
Celal kardeşim sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
İki hacı bir arada dilek mi tutsak artık neyse.
Allah razı olsun. Bursa'dan Aşkale 3 Mart
Kurtuluş törenlerine geldiniz.
Kurtuluş nedeniyle geldik.
Hoş geldiniz. Evet.
1300 kilometre yol geldik. Atlarımızla, gençlerimizle bir katkımız olsun diye geldik.
Evet.
Sizin vesilenizle Bursa Yıldırım Belediye Başkanımız Oktay Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Onun büyük destekleri var.
Evet.
Yıldırım Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz. Onun katkıları var. Desteklerini hiç esirgemiyorlar. Manevi desteklerini özellikle. Erzurum Federasyonu'nun bize manevi destekleri çok. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir maç olsun.
İnşallah kazasız.
Kendi kazamız. Buradaki ciritçilerin hepsi bizim toprağımızın insanı. Gençlerimiz var. Özellikle Aşkale'nin yani iftihar duyacağı Oğuzhan Kılıç kardeşimiz var.
Evet.
O da 270 kişinin içinden milli sporcu olarak Cirit Federasyonu tarafından seçildi.
Maşallah. Çok güzel.
Çok başarılı, çok ahlaklı, iyi bir sporcumuz. Hepsi birbirinden değerli. Karşı takıma da çok teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldular, misafirperverliklerini gösterdiler. Çok güzel bir maç olacak.
İnşallah.
Bizim Bursa'dan buraya geldiğimize değecek, yorgunluğumuzu unutturacak, dostlarla, arkadaşlarımızla kaynaşacağız.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Erzurum'dan gelen arkadaşlarımız var bizi desteklemek için.
Allah işinizi rast getirsin.
Allah razı olsun.
Allah'ım hayırlı uğurlu etsin.
Çok teşekkür ederim.
Hemen
İyi bir maç olsun.
Allah'ım kolaylık versin.
çok çok teşekkür ederim hacım.
Kazasız belasız bir maç olsun.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hacım neler söylemek istersin?
106. Yıl dönümü ilçemizin hakikaten atasporumuzda cirit katılım da çok iyi. Güzel bir müsabaka izleyeceğiz. Herkese selam olsun.
Çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Merhaba abi. Allah senden razı olsun.
Ne sen?
Allah'ım hayırlı uğurlu
Devamlı.
Bugün ilçemizin 106.
etsin. Amin. Allah.
Kurtuluş Yıl Dönümü. Sizler de
Allah'ım hayırlı uğurlu etsin. Gurur verici bir topluluk var.
evet.
Allah'ım herkesin işini rast getirsin.
Neredeydi?
İnşallah güzel bir maç olacak. Atasporumuzu buradan gerçekten canı gönülden destek veren Suat kardeşime çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim başkanım.
Allah için çok çok büyük büyük destekleri var.
Geldiğiniz için.
İnşallah Allah'ım kazasız belasız sonuçlandıracak.
Amin inşallah. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Buradan herkese selam olsun.
Sefalar getirdiniz.
Neyse başkanım, iyi misin?
Evet kıymetli dostlar, değerli Aşkale'nin takipçileri, ilçemizin düşman işgalinden kurtuluşunun 106. yıl dönümü münasebetiyle ilçemizde gerçekleştirilen cirit müsabakası biraz sonra başlayacak. Muhteşem bir kalabalık var hakikaten. Hemşerilerimizin büyük destek verdiği, görmüş olduğunuz üzere tribünler tıklım tıklım dolu. Hakikaten muhteşem bir kalabalık var. Şöyle karşı tarafı da gösterelim ve biz de yerimize doğru geçelim. Elimizden geldiğince canlı yayını sizler için görüntülemeye çalışacağız. Biz yavaş yavaş yerimize doğru geçelim.
Çek baba çek. Oh, ayağım ağrıyor. Teşekkür ederim canım. Evet kıymetli dostlar. Hemen yukarıda yerimizi alalım. Yukarıda yerimizi alalım.
Alalım size. Bursa takım kaptanı. Bursa takım kaptanı.
Arif. Arif Bey.
Sporcuları buraya alın. Bütün sporcuları buraya al. Yavuz sesim gelmiyor mu oraya?
Ya çıkabilsem.
Yola düşeceğiz.
Abi çok yüklenmeyin.
Teşekkür ederim.
Bir şey git o tarafa.
Ula ayağım. Hacım uyanıya geçe. Yer yok. Aman baş.
Ben arkaya geçeceğim. Sen geç oraya.
Dur abi böyle.
Sen Celal abi geç, sen çekil.
Evet, zorlu bir tırmanış. Dün top oynadık efendim ayağımızda. Sağ olsun gençler bize çaldılar, ayaklarımızı kırdılar. Yürümekte zorluk çekiyoruz ama maçı da sizler için izliyoruz, izleteceğiz sizlere.
Başlıyoruz.